Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'in fiyatını inceleyeceğiz. Çok önemli veriler var. Özellikle hem bu hafta sonuna dair hem de önümüzdeki hafta neler yaşanacağına dair hem küresel piyasalardan hem de Bitcoin'in kendi tarafındaki teknik analizlerden faydalanacağız bu konuda. Öncelikle direkt haberle başlayayım. Bir Fed yetkilisi tarafından arkadaşlar bu Eylül ayındaki baz puan artışı, Fed'in faiz artırımı 75 baz puanla açacağız artırımı gibi bir söylemde ya da bunu ben öneriyorum gibi bir söylemde bulundu. Yani 50 yerine direkt 75'ten başlanması tabii ki sıkıntılı bir durum. Bunun dışında da burada önemli belirttiği önemli bir nokta var. Bu da arkadaşlar yıl sonuna kadar 3.4 puanlık artışa çıkmamız lazım diye bir açıklama gerçekleştirdi. Totalde %3.4'lük bir faiz oluşturmak istiyorlar. Bunu da biliyoruz zaten Powell'de 3.5 falan diyordu bu orana. Bu da neredeyse 1 puan buradan yüksek demek. Yani 75-75 ya da 50-50 artıracaklar. Ya da 50-75 de olabilir. Fed'in faiz artıracağını her türlü biliyoruz. Yani yıl sonuna kadar önümüzün en azından faiz açısından rahat olmayacağını biliyoruz arkadaşlar. Zaten bu da temel analiz olarak bizim maalesef hem kripto paralar için hem de küresel piyasalar için maalesef bizleri kısıtlayan bir veri bu. Şimdi Bitcoin'de dün konuşmadan sonra dün yaklaşık 24.300'lerdeydik arkadaşlar. Bağıran bir düşüş tablosu vardı. Bunun hakkında konuşmuştuk. Şu anda bir geri çekilme geldi Bitcoin tarafından fakat geri çekilme güzel sonuçlandı. Burada tam Bollinger orta bandı olan MA20'den destek almış gibi duruyor ilk periyotta şu anda Bitcoin'in. Fakat önemli olan tablo arkadaşlar. Bakın bugün Cuma günü böyle aman aman bir hareket geleceğini düşünmüyorum hisseler tarafında, yani Nasdaq tarafında. Yaklaşık bu fiyatlardan belki biraz daha aşağılardan ufak bir kar satışıyla bir kapanış gelebilir. Bunun akabinde de cumartesi ve pazar günleri Bitcoin'de kritik geçecek. Bitcoin tarafında satışlara maruz kalabilir. Dikkatli olmak lazım. Çünkü önümüzde destekleyici önemli bir haber dalgası da yok Bitcoin için. Ve yapısı da maalesef burada Nasdaq tarafından daha kötü. Şimdi Nasdaq burada tekrar edecekse Bitcoin eğer hafta sonu benim beklentim Bitcoin'den 24.500'lere kadar yükselmesi olur arkadaşlar. Neden? Çünkü bu tabloyla şu zamana kadar hep korele ilerledi, hep bağlantılı ilerledi bununla. Şu an Nasdaq tekrardan burada eski bölgesine geri dönmüşken yükseliş anlamında burada Bitcoin'de bir geri planda kalma söz konusu. Bu da bugün geceye doğru ya da hafta sonu bir olası Bitcoin'de 24.500'lerin denenmesine tanıklık edebiliriz. Onun dışında önemli bölgemiz, bakın tekrar altını çiziyorum, 23.807 kırılmamalı arkadaşlar. Bu bölgenin kırılımı maalesef bizleri Bitcoin için kötü etkiler ve buradan bir 22.500'lere kadar bir trend dönüşümü yaşayabiliriz. Bu sebeple bu bölgenin kırılmadığından emin olmak lazım.
Aynı zamanda 24.500'lerin üstünde de Bitcoin'in bullish modu, boğa modu devam eder. Fakat şimdi gelelim benim gördüğüm kötü veriye. Önümüzdeki hafta için hem kripto paralar tarafında hem de tabii ki doğal hisseler tarafında da neler yaşanacağını az çok söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar S&P endeksinde kötü bir durum söz konusu. Overbought olmuş durumda. Yani aşırı satıma, pardon aşırı alıma uğramış durumda. Piyasa yükselişe, özellikle hisse tarafı ve Amerika tarafı biraz doymaya başladı arkadaşlar. Bunu nereden anlıyoruz? Tabii ki buradaki RSI verisinden, yani göreceli güç endeksinden. Buradaki veri S&P için. S&P nedir? Amerika'nın belki de en büyük endekslerinden bir tanesi. 500 tane şirketin içerisinde yer aldığı bir endeks. Buradaki olaylar tabii genel küresel piyasaları da etkiliyor. Nasdaq'ta ağırlıklı olarak teknoloji hisseleri varken burada daha fazla sayıda pek çok sektörden şirket var. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar biz Mart ayında tam bu seviyelerden bir dönüşüm yaşadık S&P'de ve bu dönüşümün sonrasında da yeni bir dip geldi. Bunun yaşanmaması için şu anda düzeltmeye gireceğini ben kesinlikle düşünüyorum. Önümüzdeki hafta piyasaların bir düzeltme yaşayabileceğini, düzeltme yaşama riskinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani düzeltme burada MA200 bantlarına veya 4016, en kötü ihtimalle 4016'lara gelen hareket düzeltmedir. Onun altındaki hareket ise buradaki yükselişin sonlandığını gösterir bizlere. Ama 4016'ya kadar gerilersek genel piyasalarda kripto paralar için de geçerli yukarı yönlü hareketin aslına bakarsanız devam edeceğini bizlere gösterir. Ama önümüzdeki hafta içinde böyle ufak tefek geri çekilmelere hazırlıklı olun. Bitcoin'de hala yolumuz var. Bitcoin çünkü henüz hareketini tam yapmadı gibi duruyor. Oradan gelen verileri hani kapanış sonrasında belki fiyatlayacak. Birlikte göreceğiz. Eğer burayı fiyatlamazsa Bitcoin bu kötü bir haber olur. Çünkü küresel piyasalara göre güçsüz, zayıf kalmış bir Bitcoin anlamına gelir. Bu da küresel piyasalardaki kar çıkışının Bitcoin'i çok kötü etkilemesi anlamına gelir. Yani buradaki düzeltmeyi ben bekliyorum açıkçası piyasalarda. Nasdaq tarafına gelecek olursak Nasdaq'ta genellikle olumlu bir tablo var. Neden olumlu bir tablo var? Çok önemli bir düşen trendi kırmaya çalışıyor şu anda arkadaşlar. Yani buranın kırılımı bizler için çok harika bir haber olur. Ama şu anda ikili tepe oluşturma riski de var burada. Kısa vade için konuşuyorum. Kısa vadede baktığınız zaman tam önceki tepe konumuna geliyor. Yani buradan bir satış yeme halinde maalesef 13.100'lere kadar geriler. Bu da Bitcoin için hiç olumlu bir veri olmaz. Fakat genel tabloda burada bir boğa durumu söz konusu Nasdaq'ta eğer burayı kırabilirsek. Şu anda henüz günlük bir kapanış onun o bölgenin üstünde yapmadı arkadaşlar. Bakın dün çok kötü bir satış yedi. Bu satışın akabinde bugün yukarısında kapanış yaparsa yaklaşık 13.400'lerin, bu da hafta sonu kripto paralarda güzel yükselişler görebiliriz anlamına gelir.
Onun dışında dolar endeksi verisine baktığımız zaman arkadaşlar dolar endeksinde 4 saatlik periyodunu şöyle açalım. Burada benim önceden çizmiş olduğum bir ikili dip formasyonu var. Burada bir ikili dip formasyonu kırılımı gelmiş olabilir arkadaşlar. Dolar endeksi tekrardan güç kazanıyor olabilir. Çünkü birinci dip boyun bölgesi, ikinci dip ve şu an boyun bölgesinin kırılımını gördük. Aynı zamanda burada Bollinger orta bandının üstüne çıktı. Bu da dolar endeksinin aslında güçlenme tarafında olduğunu görüyoruz biz. Piyasalar bugün farklı arkadaşlar. Yani gerçekten bugün çok garip, anlamsız bir piyasa var. Nasdaq iyi gidiyor ama Bitcoin Nasdaq'a göre kötü gidiyor. Dolar endeksi yükselirken iyi gidiyorlar bir de. Birazcık aslında piyasaların kendini düzelttiğini, belki de geçen haftaki volatil hareketlerden sonra piyasanın kendini düzelttiğini söyleyebiliriz. Bu dolar endeksindeki veri hiç hoş bir veri değil. Geri dönelim Bitcoin tarafına. Şimdi söyleyeceklerim burada önemli arkadaşlar. Bitcoin'de hani dönüşüm nasıl gelir biliyor musunuz? Aşağı yönlü dönüşümden bahsediyorum. Yukarısını zaten uzun uzun anlattım sürekli. Buradaki trendin kırılması lazım, diğer verilerin uyuşması lazım diye. Düşüş eğilimi arkadaşlar bakın 22.500'ler bizim için yani öyle bir kale olmalı ki buranın kırılmaması gerekiyor. Yarın bir gün düzeltme geldiği zaman önümüzdeki hafta ben bir düzeltme bekliyorum. 22.500'lerin aşağı yönlü kırıldığını görüyorsak bu düşünmemiz gerektiğini söyler arkadaşlar bizlere. Bitcoin tarafında en azından bir süre daha yataya bağlama, belki de düşüşler görülebilir anlamına gelir. 22.500 kritik bölge, hatta bunu farklı renkte göstereyim. Bu bölgenin benim için çok kritik olduğunu siz de bilin. Şöyle beyaz renkte yaptım bu bölgeyi. Bunun dışında onun akabinde bir tane de buradaki yükselen trendin kritik bölgesi var. O da yaklaşık olarak 21.800'lerden falan geçiyor. Yani aşağısını söylüyorum ki oradaki kırılımlar gelirse ona göre hazırlıklı olun diye. Yoksa şu anda oranın net bir şekilde geleceğine dair bir veri şu an yok. Nasdaq olumlu gidiyor. Evet, dolar endeksinde bir olumsuzluk var ama Nasdaq genel olarak olumlu gidiyor. Aşağı buradan kafayı salmazsa, satış yemezse Nasdaq bugün bu da buradaki büyük düşen trendini kırdığı anlamına gelir. Bu da bizim işimize gelir. Ama dediğim gibi dikkati hiçbir zaman elden düşürmeyin. Hani full boğa modunda ne alırsak yükselecek bir piyasa beklemeyin. Henüz boğa sezonu gelmedi. Henüz boğa sezonuna giremedik. Girmemiz için çok fazla sayıda şeyi atlatmamız lazım arkadaşlar. Yani şu anda bunun bir rahatlama yükselişi olarak kalma potansiyeli de var. Çünkü açık açık söyleyeyim, ben böyle bir boğa falan yaşamadım arkadaşlar. İlk defa olur mu? Olur. Yani boğa nasıl gelir? Kuvvetli gelir arkadaşlar. Böyle ayı nasıl birden pat diye lang diye aşağı düşüyorsak, herkes batıyorsa yukarı yükselirken de kimseye burada long kaldıraç açma imkanı vermezler. Burada çöktüğü zaman ya da boğa dönüşümü geldiği zaman ani gelir. Bunlar sert gelir. Ani bir 28.000 kırılımı görürsek eğer, evet bu boğa sinyali olur. Fakat şimdilik öyle bir sinyal maalesef benim için yok. Onun dışında formasyon olarak evet olumlu bir formasyon. Buradaki çanak Buradaki fincan kulp formasyonu da tamamlamış durumda. 24.500'lerin yukarı kırılımı bizi trende kadar götürür diye düşünüyorum. Yani 24.500'lerin kırılımını görürsek 27'ye kadar rahat bir şekilde yürürüz gibi duruyor Bitcoin'deki tablo. Ama her zaman dediğim gibi tedbiri elden bırakmayın. Hani henüz böyle çöküş senaryoları masadan kalkmış değil. Hatta maalesef temel analiz kısmında çöküşe yönelik çok daha fazla veri var. Bu sebeple dikkati hiçbir zaman elden bırakmayın. Fed tarafı karışık konuşuyor. Bir öyle diyorlar, bir böyle diyorlar. Bir faiz artıracağız, bir rahatlatacağız. Yani geçen seferki Fed konuşması da çok olumlu değildi ama piyasaya iyi yaramıştı. Çünkü arada bir boşluk vardı 2 aylık. 20 Eylül'e kadar bir Fed boşluğu vardı. O boşluğu fiyatladı piyasa, bence çok güzel fiyatladı. Buradan tekrar bir düzeltmeye girme potansiyelimiz son derece yüksek. Burada boğa yönüne bakıyorsanız stoplu giderek direkt sorunu kökten çözebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kadar anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum ben. Aşağı yönlü şöyle kırılırsa böyle olur, şöyle olursa. Sadece bir stop koyarak önemli destek konumlarına. Eğer erken girdiyseniz 22.500'lerin altına belki. Şu anda giriyorsanız eğer de 23.800'lerin altına stop koyarak ilerlenebilir. Çünkü bu bölgeler önemli destekler, kaybedilirse aşağı yönlü devam edeceğimiz destekler. Yani bu düşüş olayını bu yüzden anlatıyorum. Burada bullish bakan arkadaşlar olabilir. Ben de şimdi yarın cumartesi ve pazar günü iki video olacak şekilde altcoin toplamaya başlıyorum. Yani %10'luk ufak bir altcoin alacağım. Ne olur ne olmaz her ihtimale karşı. Çok olumlu görüşlerim yok şu anda piyasada. Kısa vade için konuşuyorum. Kısa vadede çok olumlu görüşlerim yok ama yine de her ihtimale karşı şu anda yükseliş yönünde belki de işimize gelecek bir durum yok. Ama şöyle güzel bir altcoin toplarsak %10'luk total bakiyenin %10'u kadar kalan kısmı bir daha düşerse toplayacağım. Yukarıda gireriz. Piyasa yeter ki dönsün arkadaşlar. Girmek için fırsatlar doğar. Şimdilik durumlar bu şekildeydi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu verileri, önemli kritik noktaları unutmayın. Küresel olarak evet güzel bir veri Nasdaq'ta söz konusu. Temel analiz olarak maalesef güzel bir veri yok. Ama onun dışında güzel formasyonlar, teknikler oluşturuyor Bitcoin. Kritik bölgeler kırılmadığı takdirde. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.